Sevgili seyirciler, Mısır'daki Tekvando Şampiyonası'nda 21 yaşındaki sporcumuz Seyithan Akbalık müsabaka sırasında fenalaştı ve hayatını kaybetti. İlk verilen bilgiler sporcumuzun kalp krizi geçirdiği yönündeydi. Türkiye'de 100 bin kişi de ani kalp durması sonucu hayatını kaybediyor. Böyle durumlarda ilk 4 dakika çok önemli. İlk yardım bilincinin oluşturulması şart. İşte hayat kurtaran kalp masajının teknikleri.
Kişi olduğu yere yığılır ve nefesi kesilir. Müdahale edilmeyen her dakika hayatta kalma şansı %10 azalmaktadır.
Sağlıklı görünen bir kişinin aniden yere yığıldıktan sonra bilincini kaybetmesi ve nefesinin kesilmesinin adı ani kalp durması. Her yıl 100 bin kişi bu sebepten hayatını kaybediyor. Bu ölümlerin önüne geçebilmek için sosyal bir proje hayata geçirildi. Hayatta Kal Derneği kalp projesiyle yılda 20 bin kişinin hayatını kurtarmayı amaçlıyor. Çünkü ani kalp durmasında ilk 4 dakika çok önemli ve bunu yapacak olansa toplum.
Toplum bir kişi kalbi durduğunda 10 saniye sonra yere yığılıyor, bilincini kaybediyor, nefesi kesiliyor. Bu kişi öldü zannediyor. Halbuki bu kişi ölmüyor. Bu kişi 4. dakikadan sonra ölmeye başlıyor. Ambulans arandığında da 10. dakikada geldiğinde bu kişilerde beyin hasarı meydana geliyor. Müdahale edilmez ise 12 dakika sonra da ölü kabul ediliyor.
Kalp masajıyla süre 30 dakikaya kadar çıkıyor. Bu uygulama ambulansa zaman kazandırıyor. Ancak genellikle ani kalp durması bayılmayla karıştırılıyor. Bunu anlamanınsa tek yolu var.
Bayılmada nefes almama durumunun 10 saniyeden kısa olmasıdır. Ani kalp durmasında ise nefes kesilir ve kalp tekrar çalıştırana kadar kişi nefes almaz.
Türkiye'de hayat kurtarma oranı çok düşük. 100 kişiden ancak bir kişi kurtarılabiliyor. İlk yardım bilincinin oluşması için Hayatta Kal Derneği ilk online kalp masajı kursunu ücretsiz olarak hizmete sokacak.
Bu tür durumlarda hayat kurtarmak için diyoruz. Biz doktor ya da sağlık çalışanı olmak gerekmiyor. Her insan hayat kurtarabilir. Ama bilinçsiz müdahalelere de karşıyız.
Kalp masajıyla kişinin hayata dönme oranı %43. Peki böyle bir durumla karşılaşıldığında ne yapılmalı? İlk müdahale bilinç kontrolü.
Beyefendi, beni duyuyor musunuz? İyi misiniz? İyi misiniz? Hiçbir tepki yoksa tabii ki sağlık görevlilerine, profesyonel sağlık ekibine haber veriyoruz. Hava yolu değerlendirmesine geçiyoruz ve ilk etapta bir ağzında bir şey var mı diye hava yolunu açmadan gözümüzle bakıyoruz. Varsa bir şey hemen alıp çıkarıyoruz.
Eğer kişi nefes almıyorsa
Önce göğüs kemiği üst ucu bulunur. Sonra göğüs kemiği alt ucu bulunur. Bu kemik ortalanır. Ortalandıktan sonra alt yarısına el topuğumu yerleştiririm. Vücut duruşumu bu şekilde ayarlarım, dik olmak zorunda. Kollarım da dik olmak zorunda. Diğer elimi kaldırır, parmaklarımı geçiririm ve kilitlerim.
Vücuda parmaklar avuç içi asla değmeyecek. 30 adet önce bası uyguluyorum. 30 basıyı başlıyorum. Bunun için de ritim ayarlamam tabii ki gerekiyor. Kalbin ritmi var biliyorsunuz. Ritim için dakikada 100 ritmi bulmam lazım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve. Sağlık görevlileri gelene kadar ben buna devam ediyorum.